Yani öteden beri tanık olduğumuz, düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, dua edip istediğimiz ve hissedip yaşadığımız bütün durumlar hepsi sahte, yalan. Bütün düşüncelerimiz, hayallerimiz, okuduklarımız, öğrendiklerimiz hepsi haşa kuruntu ama birilerinin kendi algısından ibaret yorumu, kıt imandan beslenen düşünceleri, tavırları, gerçekten insanlık dışı yakıştırmaları, zalim ve adice yargılamaları isabetli, öyle mi? Hayır. Bu kendi değerine sahip çıkmayı unutan, kendini gerçekten baltacılara teslim edenlerin tavrıdır. Yani hayalleri baltalayan, insanların elindeki güzellikleri baltalayan ve bunu da zeka diye, iyilik diye, doğruluk diye servis edenlerin tuzağına düşmektir. Gerçekten bütün yaşadığın, tanık olduğun, fark ettiğin, istediğin her şeyi bir kenarda unutmaktır. Öyle gitmek zorunda değil. Bugünün tercihi yarının sonuçlarıdır. Başkalarının senin adına yaptığı tercihe katlanırsan onun sonuçlarını yaşamak çok daha ağır olur. Ama kendin istediğin ve buna bağlı tercih ettiğini seçersen işte pişmanlıktan uzak o zaman yaşarsın ve daha iyi olur.